Karaman'da lale tarlasını bu yıl iki yüz bin kişinin ziyaret etmesi bekleniyor. Görüntüleri ve detayları aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Habere geçmeden önce videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman'da kapılarını ziyaretçilere açan lale tarlasını bu yıl iki yüz bin kişinin ziyaret etmesi bekleniyor. Karaman'ın Kazımkarabekir ilçesine bağlı Kızılkuyu köyünde altmış dekarlık alanda ekimi yapılan lale tarlası kapılarını ziyaretçilere açtı. Yurt içerisinde park ve bahçeleri süsleyen laleler, doğa tutkunları ile fotoğraf çektirmeye gelenlerin uğrak yeri oluyor. Hafta içi gelen ziyaretçilerin yanı sıra vatandaşlar hafta sonları lale tarlasına adeta akın ediyor. Yaşanan olumsuz hava şartları nedeniyle üç yüz ila dört yüz bin ziyaretçinin gelmesi beklenen tarlaya bu yıl iki yüz bin kişinin gelmesi bekleniyor. Karaman'da güzel görüntüleri ve ziyaretçilerin açıklamasını birlikte izleyelim. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz, videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmiş. Teşekkür ederiz.
İkinci gelişim, geçen yıl daha meraklı tabii gelmiştik. O zaman daha gelişmişti. Havalar daha güzeldi. Bu yıl biraz galiba don vurmuş, soğuk vurmuş, kar yağmış. Biraz daha sönük geldi ama yine de tabii İç Anadolu için büyük bir güzellik. İhracat yapıldığını falan da duyduk. Hem yurt içi hem yurt içine veriliyormuş belediye hem de yurt dışına. Sevindirici bir gelişme. Karaman için de, bölgemiz için de güzel bir gelişme. Evet, biz Silifke'den on kişilik bir kafile olarak üç araba arkadaşlarla, dostlarla geliyoruz.
Karaman'ın Kazımkarabekir ilçesine bağlı Kızılkuyu köyünde lale soğanı üretimi sağlıyoruz. Burada yaklaşık iki bin yirmi beş yılında altmış dekarlık bir alanda yaklaşık yirmi beş milyon adet soğan e, üretimi sağlıyoruz. E, ve bu sene e, maalesef kış biraz çetin geçiyor. Nisan ayında kar yağdı ve yağan karların etkisiyle birlikte e, gelecek ziyaretçilerimizde bir şöyle olumsuz durum oluştu. Acaba hala orası çamur mu, çok soğuk mu gibi. Aslında bir nevi haklılar ama yine de yoğun bir ilgiye e, maruz arazilerimiz ve yerli ve yabancı turistlerin etkisi adı altında e, tur araçlarıyla birlikte arazilerimizi ziyaretler devam ediyor. Arazilerimizi ziyarete açmadan önce bu yılın başında ortalama ziyaretçi beklentimiz üç yüz bin ila dört yüz bin kişi arasındaydı. Ancak E, şu anki beklentimiz iki yüz bin civarlarında, yani geçmiş yıllara göre aynı sayıyla kalacağını düşünüyoruz. Çünkü bu soğuk havalar e, ziyareti olumsuz etkiliyor ve biz bu süreci yedi günlük e, bir süreç olarak açıyoruz. E, Cuma, cumartesi ve pazar günlerinin artık son üç günümüz e, müthiş bir şekilde e, kalabalık geçeceğini düşünüyoruz. Çünkü havalar oldukça ısınıyor tekrardan. Rüzgar olmuyor. Arazilerimiz biraz daha görsel şölenine kavuşuyor ve bu sayede tekrardan popülaritesinin artacağını düşünüyoruz.
Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.